Çıkmadı. Bir onlu daha bastık.
Bak. Bak
Abi bu nedir ya? İkinci teklide QBZ'yi çıkardık. İkinci teklide tam 200'de mi çıkacak diyoruz?
Tam 200'de geliyor.
Bence tam 200 olmadan çıkacak. Var mısın iddiaya?
Varım.
Neyine?
Eğer 200 olmadan çıkarsa benden bir Royal Pass takipçileri.
Takipçilerimden birine.
Aynen öyle.
Tamam. Bak duydunuz.
Bak.
200 olmadan ben bunu çıkartacağım ve bundan bir kişiye Royal Pass gelecek. Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Kar 98'i çıkartacağız. Üstüne yeni gelen QBZ'den materyal alacağız. Üstüne M416'yı fulllemeye çalışacağız inşallah.
Ne yaparsak.
Kardeşim 99 tane açmış gördüğünüz gibi.
Yani.
Çıkartamamış Kar 98'i.
Bir tane materyal çıktı.
Tek bir tane materyal çıktı. Sadece bir materyal çıkmış 99 adet sandığa. Ben de dedim ki ödülün adresi olarak bu işe ben bir el atarım. Sana dedim o Kar 98'i çıkartırım.
Göreceğiz.
Bu arada kuzenim oluyor kendisi. Kanalımıza hala abone değilseniz ve videoyu beğenmediyseniz videoya bir like atarak bize destek verebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi videoya geçelim.
Hadi bakalım. Let's go.
Let's go. Günün ilkiyle başlayalım. Bir günün ilki varmış.
<clears throat> Günün ilkiyle 100 oluyor. Hadi bakalım.
Bir teklememiz yok mu acaba ya?
Çok tekleriz. Hadi lan materyal gelecek.
Hadi be, materyal gelecekti ama bir adet daha tekliğe atacağım.
Buraya kesin
Ondan sonra onluya döneceğim. Tek atabilir miyim acaba ya?
Getir bak tek nasıl atılır.
Hadi be. Hadi bakayım bir de sen tek at.
Bir de ben vurayım. <laughs>
Abi bana çıkmadıysa buna hiç çıkmaz.
Öyle deme oğlum, öyle deme. Ver bari boya ver.
Hadi geçeceksin. Hadi bir onlu basalım.
Bas bir onluyu.
Hadi be aga.
Bari materyal ver.
Aynen kıyafet çıktı. Bari bir materyal verse yine olur. Boyamız zaten çoktu.
Materyal vermeyecek herhalde.
Hadi be.
Sen de kötü usta.
İlk onlumuzda çok boş şeyler çıktı.
Var zaten bu.
İkinci onlu benden gelsin bak.
İkinci onluğu kardeşim bassın.
<laughs>
Abi tamamen şans ya.
Hepsi var verdikleri.
Arada dolandırıcılık yapıyorlar tabi, orası ayrı dava ama.
Abi ben Yasin atar diyorum bunu. Bekle.
İkinci onluda da çıkmadı. Toplam şu an kaç sandık oldu?
Şunu alalım.
122 adet açmış olduk. Abi ver ben açacağım.
Ne yapacağım?
Abi ver ben açacağım ya.
Ver bir Yasin onluyu.
Kanka bir de ben de şansı.
Bak.
Kardeş bir de sen vur.
Kendimi göstermeyen seyirci gibi.
Vur baba.
Vur onluyu.
Vur baba.
Bak. Bak.
Haydi.
Bak.
Hadi bir de Yasin kardeşimin şansına bakalım.
Ben 99 tane vurdum. Bana çıkmadı.
Kardeş sen şanslısın zaten ya.
Ben daha beterim bak hele.
Sen şanslı olsan biz neden olaya el atalım?
Ben daha beterim. Ben daha beterim. Benden çıkanlara bak.
Sende de hiçbir şey çıkmadı be. Ve derken bir teklemen yok mu şimdi? Maalesef. Neyse gençler, siz yapamıyorsunuz. En iyisi ben halledeyim.
Biraz da QBZ'ye devam edelim.
Aha materyal.
Abi zaten 201 materyal geldi bak.
Oh bir materyal.
Bak abi gelecek. Hissediyorum bak şimdi gelecek.
QBZ'ye tek atmamız yok mu?
QBZ'ye de döneceğiz tekrardan. Arkadaşlar bu arada sabahın saat 8'i sizler için bir video hazırlamak için uyumadım. Uyumadık daha doğrusu.
Uyutmadı. Onu da diyelim.
Bize destek vermek için kanalıma abone olmadıysanız ve alem videoyu beğenmediyseniz beğeni atarak bize destek verebilirsiniz. Toplam 142 adet sandık açtık.
Aç biraz tekli aç. Vur tekli vur.
Biraz tekli basalım. Belki şansımıza.
Geç direkt geç geç geç. Var vur bir daha tekli.
Hadi be.
Şeye geçelim.
Bir adresi.
Abi yok ya.
QBZ'ye bir geçelim. Bak gör. İnan.
QBZ'ye geçelim mi?
Haydi. Geç tek. Direkt onu da.
Bir QBZ'ye onu vuralım.
Bir
Tekleyebilecek miyiz acaba? Hadi bu videoya like atanlar için gelsin.
tekleriz tekleriz. Hadi bakalım.
Bence çıkacak. Bence tekleyeceğim bakalım.
Bak geliyor. Bak bak.
Hadi be.
Geliyor abi geliyor.
Abi geliyor hadi. Yapma be.
Ha.
İlk çıkmadı.
Ver.
Bir onlu daha bastık.
Bak. Bak.
Abi bu nedir ya? İkinci teklide QBZ'yi çıkardık. İkinci teklide
Abi ben sana dedim.
Abi gerçekten.
Tebrik ederim abi.
Ben sana ne dedim?
Abi biz dedik ben olaya el atarsam yaparım.
Vur kar 98'e.
Şimdi tekrardan bir Kar 98'e dönelim.
Ver bak bir onlu daha vur.
Hazır nasıl denir ona? Hızımızı almışken hiç kaybetmeden bir de Kar 98'i çıkarmamız şimdi mükemmel olur. 2 adet materyal çıkardık değil mi? 2 adet çıkardık.
Toplamda bir adet çıkardım.
Bir adet mi çıktı?
Hı hı.
Hadi be aga, bizi çok uğraştırdı bu Kar 98 ya. Zaten 200 de full olacak.
Yani beleş vermiş oluyor onlara.
Aynen öyle.
Bari önce ver.
Bu arada QBZ'yi ikili onluda yani 20 sandıkta açtık.
Ver bak.
Bir onlu da sen bas baba, ya da tekli mi devam edelim? Bir onlu daha bas.
İzle.
Bu onlu da beğeni atanlar için gelsin. Az önce beğeni atanlar için dedim. QBZ geldi, yükseltilebilir. Yeni çıktı o bu arada.
Kaç defa vereceksin sen bu elbiseyi?
Ya abi aga ne kadar dolandırıcılığına düştük ya bu Kar 98'in, ama bu Kar 98 gerçekten çok güzel detaylar filan.
Yani.
Oyunun şimdiye kadar çıkmış en güzel Kar 98'lerinden birisi bence.
Yani bence.
Yani.
Aga be. Bir onlu daha vuralım.
Yok abi bak ben sana söyleyeyim. Gelir iddiasına da girek.
Gel girelim.
200. Ben diyorum 200'de çıkacak.
Tam 200'e mi çıkacak diyoruz?
Tam 200'de gelecek.
Bence tam 200 olmadan çıkacak. Var mısın iddiaya?
Varım.
Neyine?
Eğer 200 olmadan çıkarsa benden bir Royal Pass takipçileri.
Takipçilerimden birine.
Aynen öyle.
Tamam. Bak duydunuz.
Bak.
200 olmadan ben bunu çıkartacağım ve bundan bir kişiye Royal Pass gelecek. O şanslı kim olacak acaba? Hadi bakalım göreceğiz.
200.
Ben diyorum 200 yapmadan ben bunu çıkartacağım. 199 da olsa 200 olmayacak.
Dediğim de olursa da 2 tane de Royal Pass sen veriyorsun.
Aynen 200 olursa takipçilerimden 2 kişiye direkt Royal Pass vereceğim ben. Bu videonun altına yorum yapan kişilerden veririz.
Yani yorum önemli. Beğeni, yorum.
Atın gençler.
Hadi bakayım. Bu onlu beğeni atanlara gelsin derken bir materyal daha çıktı.
Bir materyal daha çıktı.
Çok önemli materyal. Ve şimdi aga bak.
Abi.
Aga bak şimdi geliyor.
<clears throat> Abi 200 de verecek. Bak.
Hayır abi. Bak birazdan Kar 98 orada yazacak.
Bak bir onlu vurayım. Geç.
Bir tane ben bu.
Ya da tekli biraz tekli gidelim.
Biraz tekli gidelim.
Tam 3 tane daha tekli gidelim.
187 şu anda.
Seri geç. 3 tane daha tekli git. 10 da vuracağız.
190 oldu. 10 kaldı. 200 de çıkarsa Kar 98 benden size 2 Royal Pass, 200'den önce çıkarsa arkadaşım sizden birinize Royal Pass gönder.
Zannetmiyorum. En sonda çıkacak.
Ben neden 2 tane gönderiyorum, sen bir tane gönderiyorsun? Sen de 2 tane gönder.
Ben YouTuber değilim.
Kanal senin.
Aga be yapma öyle.
Ben YouTuber değilim.
Ya aga ya, ver elini.
<laughs> Ben normal bir vatandaşım.
Ver elini.
2 tane. Bak takipçilerim için.
Ben 2'ysem sen 3'sün.
Tamam ben 3 sen 2 o zaman. Tamam mı?
Anlaştık.
Kardeşler bak.
200'dü zaten sonunda çıkacak.
Hep sizin için yapıyorum böyle şeyler.
Abi kaybedeceğim. Sen kendin kaybet.
İddiadaki kazananlar bu videonun altına yorum yapan kişilerden 2 kişiye, ben kazanırsam 3 kişiye, yok pardon, Mehmet kazanırsa 3 kişiye, ben kazanırsam 2 kişiye Royal Pass bu videonun altına yorum yapanlardan.
Royal mı? Hayır. Ben kazanırsam. Ben kazanırsam 2 tane sen yolluyorsun. <clears throat> Hadi bakayım.
Tamam işte sen kazanırsan 3 tane ben yolluyorum, 2 tane sen yolluyorsun.
Ha 3 tane yolluyorsun. Devam.
Bir onlu daha vuralım. Bakalım hangisinde çıkar. En sonuncu da Kar 98 verirse Mehmet kazanmış oluyor. Ondan önce verirse ben kazanmış oluyorum.
Görelim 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 görelim.
Hadi be, heyecanlandım şimdi. Bence 5.'de falan verir. Beni şaşırtmaz. O kadar da şanssız değilim çünkü.
Ben o kadar ki güveniyorum şansına.
Aga be.
Yok abi yok yok. 3 tane Royal Pass'ınız geliyor.
Hadi be.
İşte bu.
Abi sonda çıkmazsın be.
Helal be. Yürü.
Sonda çıkmazsın. Tam 200 adet sandıkta çıktı. Bu videonun altına yorum yapan kişilerden 3 kişiye benden Royal Pass şimdiden söylüyorum gençler.
Devam. 3 kişiye. Kaybedeceğim dedim sana.
Ve videoyu beğenirseniz bizim için çok çok ama çok yardımınız dokunmuş olur.
Yani bir destek çıkmamız lazım.
Aynen. Son 200.
Devam.
sandıkta Kar 98'i çıkarmayı başardım ama ben QBZ'yi sana 20 sandıkta açtım.
Dedim zaten 200 de verecek. Hayır ben bastım da açtım.
Ben bastım dedim ya, bu videoyu beğenenler için gelsin dedim.
Evet tamam ama şeyi kim bastı telefonu? Yani o önemli.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi 1500 kaldı.
Evet şimdi şurayı alıyoruz. Bir materyal var orada.
Şimdi duralım.
Onu da alalım.
Buradaki materyalimizi de alalım. Toplamda 3 adet materyal çıktı galiba buradan.
Toplamda 4 oldu. Bir baksana bir.
4 mü oldu?
Yani 4
Yok yani
Bir de
zaten.
buradan bir de öncesini ben saymıyorum.
önceden vardı.
Şu an olanları söylüyorum.
Şimdi kaç tane olmuş?
Şimdi envantere girelim. M416'mıza seviye atla diyelim. İkinci seviyeye getirebiliyorum direkt.
4 tane. Bence bitirelim ondan sonra gelelim.
Yok bu M416 değil bu. QBZ'yi direkt
QVZ'yi direkt yapıyoruz.
mesajına QBZ'yi direkt yapabiliyorum ama bizim amacımız buradaki yavru.
M410'a buz diyarı. Hedef.
Bu yavruyu 4'e getirmek istiyorum. Toplamda 4, 3, 7, 9, 9 tane gidiyormuş ama bizde şu an 4 tane var.
4 tane var. 5 tane eksik. O da imkansız gibi duruyor. Bas bakayım.
Onu da nereye basalım?
QBZ'ye basacaksın.
QBZ'ye mi dönelim tekrardan?
Yani materyal lazım.
O zaman QBZ'ye tekrardan dönüp bir onlu gömelim mi?
%40 olmuş. Göm bakayım. Bir materyal yok mu Yasin?
Hadi bakayım. Bu onlu da videoyu beğenmiş arkadaşlarım için gelsin.
Hadi be. 3 boya.
Boya. Abi boya o kadar lazım değil ya. Sana sen çok şanslısın.
Hadi be. Hadi sen bas o zaman.
Ben basayım onu. Bak.
Yasin bassın ya da.
Gel Yasin. Sen bas bir.
Bu arada hesap kuzenimin hesabı, benim hesabım değil gençler. Benden böyle bir ricada bulundu. Ben de dedim kıramam dedim.
Yasin elbise o da iyi, o da iyi.
Kar 98'i sonuncu da verdi ama biraz şanssızlığımıza denk geldi.
Bu abi son tekli bak. Tekli de bir materyal çıkaracağız. İzle.
Hadi be.
Bak hepsini geçte basacağım.
Yok abi yok.
Bir saniye abi.
Dolandırıcılığa düştük.
Şurayı bak bekle. İki tane hakkım kaldı. Bir saniye. Devam. Bak iki hakkım kaldı. Şuradan bir eritelim kötü şansı. Vermeyeceğim buradan, hiçbir şey vermeyeceğim. Bas bakayım hadi, senin şansına güveniyorum. İki tane tekli.
Bir gömmemiz yok mu şimdilik ya?
Hadi.
Hadi be.
Yok abi.
Neyse kardeş.
%94.
Ben sana yükseltilebilir QBZ'yi de çıkardım. Daha bugün çıktı bu QBZ gençler, yeni çıktı.
3 tane yükseltilebilir silah.
Kar 98'i de çıkardım. Girmiş olduğumuz iddiadan bu videonun altına yorum yapan 3 kişiye Royal Pass göndereceğim. Evet gençler, toplamda 3 adet materyal çıkardık. M416 için şu anda ikinci seviyeye getirdim ama yakın zamanda bunu öldürme efektine kadar getireceğim. Bir adet 20 sandıkta yükseltilebilir QBZ çıkardım. Bu da yeni çıkmıştı. Kar 98 son saniyesine kadar direndi çıkmamak için ama sonunda çıktı. Zaten garanti çıkması. Bu da oyunun şu ana kadar çıkmış bence en güzel Kar 98'i. Gerçekten ben çok beğendim. Mor detayları falan var. Gerçekten çok güzel bir Kar 98. QBZ de aynı şekilde ama QBZ'yi direkt öldürme mesajına kadar çıkartabilirdik. Ama fazla Sanhok oynamadığımız için çıkarmayı düşünmedik. Ama güzel bir silaha benziyor.